Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem bir sabah fotoğrafı getirdik. Herkes cuma akşamını sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için setten gelen oyuncularımızın günlük paylaşımlarını takdim ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.